Evet, herkese selamlar, ben ZroXs, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Valorant'ın resmi sitesinden yayınlamış olduğu Valorant'taki davranışların tespiti ve ceza güncellemeleri adındaki makaleyi inceleyeceğiz. Acaba ne gibi değişiklikler olacak Valorant'ta hep beraber göreceğiz. Lafı fazla uzatmayalım, videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu şekilde önemli bir yerden başlamak istiyorum. AFK benzeri davranışları tespit etme sistemini geliştiriyoruz. Nasıl bir geliştirme? Eski sistemimizde bazı kör noktalar vardı ve bazı oyuncuların bu kör noktaları elini kolunu sallayarak geçtiğini görmek can sıkıcıydı. Bu ne? Hemen açıklıyorum. Mesela bir oyuncu AFK bırakıyor. Bu kör noktayı kapatacak bir şekilde geliştirme yapacaklarını söylüyorlar burada. Ayrıca başka türden olumsuz davranışları ve oyuna katılımda bulunmama durumlarını da kapsayacak şekilde güncelleyeceklerini bize burada söylüyorlar. Evet, yeni AFK cezalarına da değinecek olursak, gerektiğinde hafif ihlallere uygulanan genel cezaları vermek yerine zaman içinde hesabınızdaki davranışlarınızı takip edeceğiz. Yani of internet yine sapıttı dediğiniz anlar yüksek ihtimalle ağır bir ceza almanıza sebep olmayacak. Yani gerçekten bir hata almışsanız veya da gerçekten internetiniz gitmişse ağır bir ceza almayacaksınız. Cezalara geçelim. Cezalardan bazıları şu şekilde: uyarı, AFK kalandan oyundan XP kazanmamak, oyun öncesinde AFK kalanların kademe puanını az miktarda düşürmek, giderek artan sıra kısıtlamaları, dereceli oyunlardan men edilmek ve de Valorant'tan uzaklaştırılmak. Yani AFK'lara karşı çok sıkı bir önlem, Valorant'tan uzaklaştırılmak. Bu AFK kalmakta çok ısrarcı olursanız uygulanacak bir ceza, yani sürekli AFK kalırsanız uygulanacak bir ceza. Yeni cezalarımız da bu şekilde arkadaşlar. Ve sohbetteki ihlallere gelecek olursak burada yine açıklamalarını veriyorlar. Ben hemen cezalara geçmek istiyorum. Küfürdür vesairedir, bunlardan bahsediyorlar. Bir şey satışıdır. İşte sohbete aykırı yazışmalar gibi düşünebilirsiniz. Uyarı, sohbetten uzaklaştırılmak, sohbetten uzun süreli uzaklaştırılmak, dereceli sıradan uzaklaştırılmak, Valorant'tan uzaklaştırılmak, oyundan uzun süreli uzaklaştırılmak gibi cezalar bizi bekliyor 2.04 yamasında. Sıradaki önemli güncellemelerimizden bir tanesi 2.05 yamasında gelecek. Bundan öncekiler 2.04 yamasında gelecek. Bunu da dile getireyim. Burada önemli olan bu sistemin birinci versiyonu geri bildirim alabilmek için oyun istemcisine oturum açmanız gerektirecek. Ben şimdi ne olduğunu anlatıyorum. Rapor geri bildirimi arkadaşlar. Mesela bir oyuncuyu hileden rapor ettiniz. Fakat bunu banlandı mı banlanmadı mı öğrenemiyordunuz. Yani bir Valorant size bir mesaj göndermiyordu. Fakat 2.05 yamasında gönderebilecek. Bir de şöyle bir cümle kurmuşlar. Geri bildirimin oyun dışında da size ulaşmasını sağlayacak bir sistem üzerinde çalışmayı da sürdürüyoruz diye buraya da yine eklemişler arkadaşlar. Ve son önemli bulduğum Yenilik ise arkadaşlar minik bir sürprizleri olduğunu söylüyorlar. Ayrıca minik bir sürprizimiz var. Oyuncuları sadece Riot hesap adıyla oyuna davet etmenizi sağlayacak yeni bir özellik getiriyoruz. Şimdiye kadar oyuncuyu arkadaş olarak eklemeniz gerekiyordu oyuna davet etmek için. Riot hesap adıyla da artık oyunlara davet edebileceksiniz. Evet, şu şekilde özetleyecek olursak bazı sohbet düzenlemeleri gerekiyor. İlerideki güncellemelere dair önemli bilgiler elde ettik bu makalede arkadaşlar. Video bu şekildeydi. Umarım videoyu sevmiş, beğenmişsinizdir. Bu tür içeriklerden ve haberlerden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Bana destek olmak amacıyla da açıklama kısmındaki Discord sunucumuza girebilirsiniz. Yine bu tür makalelerin vesaire haberlerini orada da paylaşıyorum. Oraya da gelebilirsiniz. Lafı fazla uzatmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Hepinize Allah'a emanet.